Rüyada para görmek, bolluk, kazanç, fırsatlar, maddi ve manevi güç gibi anlamlar taşır. Para, gerçek hayatta olduğu gibi rüyalarda da değer, statü, özgüven ve güçle bağlantılıdır. Ancak paranın bulunması, kaybedilmesi, çalınması veya harcanması gibi farklı senaryolar rüyanın anlamını değiştirebilir. Rüyada para görmek sadece maddi kazançlarla ilgili olmayabilir. Bazen duygusal veya spiritüel anlamda zenginleşme ve yeni fırsatlar anlamına da gelebilir. Pozitif çağrışımlar. Beklenmedik fırsatlar ve kazançlar. Para bulmak veya almak, rüya sahibinin hayatında yeni maddi veya manevi fırsatlarla karşılaşacağını gösterebilir. Özgüven ve güç artışı. Paranın varlığı, kişinin kendine olan güvenini artıracak gelişmeler yaşayacağını işaret edebilir. Maddi refah ve bolluk. Rüyada çok para görmek, finansal açıdan daha güçlü bir döneme girildiğini veya maddi sıkıntıların azalacağını gösterebilir. Hayallerin gerçekleşmesi. Rüya, rüya sahibinin uzun zamandır istediği bir şeye ulaşmasının yakın olduğuna işaret edebilir. Negatif çağrışımlar. Parayı kaybetmek veya çaldırmak. Rüyada paranın kaybedilmesi, rüya sahibinin hayatında maddi kayıplar, fırsat kaçırma veya yanlış yatırımlar yapabileceğini gösterebilir. Sahte veya yırtık para görmek. Bu, kişinin etrafında güvenilmez insanlar olduğu veya aldatılma ihtimaliyle karşı karşıya kalabileceği anlamına gelebilir. Aşırı maddiyatçılık ve doyumsuzluk. Eğer rüyada sürekli para peşinde koşuluyorsa, bu rüya sahibinin hayatında sadece maddi kazançlara odaklandığını ve manevi değerleri ihmal ettiğini gösterebilir. Psikolojik yorum. Özgüven ve kişisel değer. Para, kişinin kendine verdiği değerle doğrudan bağlantılıdır. Rüyada para görmek, bazen özgüven artışı veya kendine olan saygının güçlenmesiyle ilgili olabilir. Kontrol ve güç arayışı. Paranın varlığı, hayatın kontrolünü elinde tutma isteğiyle bağlantılıdır. Rüya sahibi, hayatında daha fazla kontrol ve bağımsızlık arıyor olabilir. Kaygılar ve stres. Maddi kayıplar veya parayla ilgili olumsuz rüyalar, bilinçaltında maddi endişelerin ve ekonomik kaygıların yansıması olabilir. İslami ve tasavvufi perspektif. İslam alimlerine göre, rüyada para görmek bazen bereket ve kazanç anlamına gelirken, bazen de maddi veya manevi borçlara işaret edebilir. Para almak, genellikle hayırlı kazançlar veya gelecek güzel haberler olarak yorumlanır.
Para kaybetmek veya çaldırmak, bazen yanlış adımlar atılabileceğine veya dikkatli olunması gerektiğine işarettir. Tasavvufi açıdan, para görmek, geçici dünya malıyla uğraşmak ve dünyevi hırslara kapılmak olarak yorumlanabilir. Bu rüya, rüya sahibine maddi ve manevi dengeyi koruması gerektiğini hatırlatıyor olabilir. Siz de rüyanızı yorumlarda paylaşın. Kanala abone olmayı ve yeni rüya tabirleri için bildirimleri açmayı unutmayın.